Sevgili Oğlak Burçları merhabalar, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Şöyle bakarsanız ters dönmüş bir adam. Sanki böyle asılmış bir yere. Bir tembellik olgusu, bir his. Gergin başladığınız hafta sonu, yoğun başladığınız hafta başı pardon, yavaş yavaş hafta sonuna doğru bir ferahlama var. Ve bir kuştan gelecek bir haber. Maddesel konularla ilgili, parayla ilgili, işle ilgili güzel bir haber sizin rahatlamanıza ve ferahlamanıza sebep olabilir sevgili oğlaklar. Evet, kafa dağınıklığınız var. Bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Belki bulunduğunuz şehri değiştirmek, ülkeyi değiştirmek isteyeceksiniz. Belki burada kalıp yenilikler yapmak isteyeceksiniz. Bence mantıklı ve rahat düşünün, duygusal olmayın. Kalabalıklarınız bayağı bir yoğun, gelenler gidenler yeni insanlarla tanışabilir. Evinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Hasta ziyareti olabilir, hamilelik müjdesi var ve kendi işini, özellikle bir kuaför salonu, bir güzellik salonu açmayı mı düşünüyorsunuz? Ya da var da bunu farklı olarak mı, farklı şeylerle de yenilemek mi istiyorsunuz? Hayırlısı olur inşallah. İnatla beklediğin bir haberin sonucuna eriyorsun. Sabrının karşılığını alacaksın. Bir kurban adağı yapılmış ama henüz kesilmemiş. Dua edin, sadaka verin bol bol. Ayetel Kürsi okuyun. E, dualarınızı ihmal etmeyin. Özellikle nazar duası okuyun. sekiz yüz yetmiş dört rakamı çıkmış. Bu bir para limiti olabilir. Bu bir e, sayı, evrak sayısı olabilir. Karşısında bir kadın ve bu kadına bağlı. Sanki kadın kaşeyi basacak. Bu her neyse onaylanacak diyebilirim. Bugünlerde biraz fazla ayakta kalmaktan, belki ayakta çalışan bir oğlak burcuysanız diz kapağı problemleri yaşamanız olası. Allah korusun. Hayatınızda güzel bir süreç başlıyor. Şanslı, ekonomik yönden bolluk, bereket dolu bir süreç başlıyor. Özellikle kendinizce bir şeyler üretiyorsanız, sosyal medya üzerinden yapıyorsanız bunların e, tavan yapacağını ve gerçekten ilgi odağı olacağınız e, gibi bir şeyler hissediyorum. Allah inşallah hayırlısını verir. Duanızı edin, Allah'a sığının, gerisi zaten gelir canlarım. Evet, o sevinç gözyaşlarınız var ve bir kalp çıktı. Nasibiniz taştı, bunu söyleyebilirim. Sevgili oğlaklar, Deveniz kapınızda. Niyetin her neyse gündeme gelecek. Uzak yollarda bağlantınız olabilir. Sürpriz konukların gelebilir. Sen gitmek isteyebilirsin. Çok güzel bir kuş. Bir tane büyük arı kuşu. Onun üzerinde de bir tane küçük kuş kanat çırparak size doğru geliyor ve sevineceğiniz, neşeleneceğiniz, mutlu olacağınız haberler alabilirsiniz. Belki bir sözleşme teklifi alacaksınız. Belki bir anlaşma teklifi alacaksınız. Bu da sizin heyecanlanmanıza sebep olacak. Hayatınla ilgili belki çok şeyde hatalar yaptığını düşünüyorsun. Belki çok şeyi geride bıraktın. Belki ani kararlarla bir yerlere gittin, bir şeyler yaptın. Şimdi daha e, ayağı yere basan, daha sağlıklı olarak düşünüyorsun. Evet, geçmişi geçmişte bırakırsan, mantıklı ve kararlı kararlar alırsan, hani bırak Allah'a güven akıntıya kendini, o yol seni götürür elbet diyeceğim. Ee, ertelediğim bir takım e, işler olmuş hayatınla ilgili, özel hayatınla ilgili. İşte bunları gündeme getirebilirsin. Yeniden başlangıç yapmak isteyebilirsin. Diyelim bir ilişkin vardı. Maddi imkansızlıklar ya da işte bunalımların yüzünden o ilişkiden vazgeçmiştin. Yeniden başlamak isteyebilirsin. Hayatına yeni insanlar almak isteyebilirsin. Her ne şekilde olursa olsun sevgili e, yaylar, hayatında değişim zamanı diyebilirim. Sevgili oğlaklar, vallahi artık öyle yoruldum ki yaya mı baktım, oğlağa mı baktım? Çocuklar söyleyeyim size. Evet, toplu bir paranız geliyor, toplu bir kısmetiniz geliyor ve müjdeler geliyor sevgili oğlaklar. Yaylar dedim ya, artık idare edin, üst üste baktım. Çok güzel bir süreç başlıyor. Sürprizleriniz var, bir aşk var. Allah kalbinize, gönlünüze göre versin. İnşallah canlarım. Her şey e, istediğiniz şekilde olacak. Adında soy isminde F veya E harfi olan bir erkekten de alacağınız bir yardım sevgili oğlak burçları sizin daha mutlu, daha sağlıklı kararlar vermenizi sağlayabilir. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Ee, güzel bir hafta sonu geçirin. Kafa dalgın oluyor çocuklar, kusura bakmayın. Bazen oğlağa boğa diyoruz, boğaya aslan diyoruz. Üst üste baktığımız için kafamız tabii ki dalgın oluyor. Artık affınıza sığınıyoruz. Her şey e, gönlünüze göre olsun. İstediklerinizin ayağınıza geldiği sürprizlerle dolu bir hafta sonu diliyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum.
Kokulu kokulu öpüyorum.